O şey diğer tarafı.
Aa, çiçeklerime bak. <laughs> Çok tatlılar. Bizimki nerede?
Bizimki öbür tarafa gitti bence. Bizim çıkacağımızı anladı.
Hadi bakalım. Çiçeklerimin güzellikleri. İlacımı alacağım. Hemen ilacımı alıyorum. Allah. Su. Tamam. Hadi.
Suyu alayım mı yanıma?
Ne? Evet evet.
Kapıyı kapamadım. Dunkov.
Dunkov mu? İnsan karısına Dunkov der mi bayram sabahı? Bu arada herkese iyi bayramlar. Böyle çocuğumla bir bayram fotisi çekilelim. Tamam mı? Cücük. Ya şuna bak ya. Ya sen bugün misafirliğe gideceğini mi anladın? Hadi kalk. Kalk bakalım.
Cücü.
Sen benim suyumu al. Ben de şöyle çıkayım. Aa, evin anahtarı.
Aldım da şey...
Arabanın anahtarı bende var.
Bende de var. Nerede çekeceğim seni?
Yok, beraber şurada aile fotisi. Ay şunu da onun içine koysana, bu da annem istedi bunu da. Hadi gelin. Vegas ilk bayramımız aşkım. Aa bak tatlı gözüküyor gibi. Ama böyle değil.
Nasıl?
Yani ben bunu post atacağım.
Tam ne yapalım?
İşte bilmiyorum. Sen de eğil o zaman. <gasps> Vegas ya.
Ah.
Kalk. Şşt, kalk kalk.
Kalk.
Böyle bir yatma var mı ya? Heh, otur şimdi. Hı. Hayır. Yatma tamam mı aşkım? Bakayım.
Bu güzel.
<laughs> Bence de güzel gibi. <laughs> Ya salak bir tip ya bakayım.
Çok güzel.
Evet bu güzel. Hadi gidelim. Hatıra ya. Anı. Anıdır. Bay bay aşkım. Görüşürüz birkaç saat sonra.
Akşama geleceğiz.
Suyum düşüyordu vallahi patır kütür.
Şu
İniyorum. Ne?
neredeki ters dönen Kara Fatma'yı görmedim.
Iy, gördüm. Hoppa. Evet. Hadi bakalım biz şimdi Ümitlere gidiyoruz. Kahvaltı edeceğiz. Öpüyorum sizi, orada görüşürüz. Hello. Kayınvalideme giriş yapıyorumdur.
Selam. Nasılsın?
Aa bak annem de. O da bizi çekiyor. Allah yukarıda şimdi bir saat görüntülü konuşma var, hazır mısın?
Hayır hayır hadi ya.
Böyle bir hava Ben de büyüklere gidince havalara gireceğim.
Senin gireceğin havadan ne olur? He babam ye ye ye, he babam ha ha ha.
Çalışıyorum dur. Ay, sus tamam, ne biçim dedin, sus.
He babam he ye ye, he babam ha ha ha.
Sus. <laughs> Ümit tamam artık ya. Bu ne demek ya? Bu şarkı.
Ya TikTok ya, TikTok izliyorum da. <laughs>
Platformun kapatılması. <laughs>
He babam ye ye ye, he babam ha ha ha.
Tamam artık ama. Bak bir şey söyle. Geçeceğim, bayram sabahı kocasını dövdü. Başlık.
O.
Oy. Pardon.
Ben tam bir kro gibi olmamışım şu an.
Niye?
Ne bileyim ya. Ölçmedik ya. Öpücük bir tane. Çünkü annemin yanında öpemem seni. Saygı var.
<laughs> Ya bir anneni çeksen Allah aşkına. Saygı.
He babam he.
Ben demeyeyim.
Bakın şimdi evde bir tane deli var. Bak. Bakın şimdi. Ah, deli.
O.
Ya.
Görüntülü sohbet mi var?
Görüntülü muhabbet. Hadi aşkım, bayram mübarek olsun.
Hoş bulduk. Elini öpelim mi anne?
Yok anne.
<laughs> Aynı yaştayız ama.
Anne niye süslenmedin?
Ya evet, niye haber vermediniz?
İyi bayramlar.
Gelin.
Ya sen elimi mi öpeceksin ya? Al. Nasılsınız? Bakın bunlar da annemin ablası, kardeşi.
Annem en küçükleri. Nerede kaldı? Değil mi? Aa, Yıldız teyzem büyük değil mi? Sen de tabii büyük.
İşte YouTube.
Ha, gerçekten.
Evet.
Ya.
Al, herkes de görsün.
Giyineyim, açma dur giyineyim. Ya giyineyim, dur şortumu giyeyim.
Ya bırak ya. Annişimin kahvaltısı. Nasıl kırdım annemi? Sen ne yapıyorsun orada Vegas?
Vegas.
Bundan mı çekiyorsunuz şeyleri?
Peter.
Evet. Bak Ümit'in en sevdiği.
Of, bu benim en sevdiğim şey ya.
Vallahi.
Merve bunu beceremiyor ama. <laughs> Ne diyorsun anne?
Dakikada 7 bakış oldu bu.
Zayıf olunca insan.
Değil mi? <laughs> Annem gerçekten 39 kilo. Merve, kıskanıyor musun annemin kilosunu?
Biraz zayıflayayım, kıskanıyorum.
Hadi geç baba sen. Ha, tamam, mis gibi.
Bayramımız mübarek olsun hepimizin.
Teşekkür ederiz efendim, sizin de.
Kahvaltımıza.
Anne şu görüntülü arama faslına sonra geçelim ya. Evet, hadi afiyet olsun. Herkesin bayramını kutlar. Nice mutlu senelere. Hadi görüşürüz. Bunu bize götüreceğiz. Bonsai. Haydin ama. Aa, gözlüğümü unutmuşsun. Hepimiz sığıyor muyuz asansöre? Ben inerim yürüyerek.
Yok ya, asansörle inelim.
Hadi kapatıyorum, görüşürüz.
Hadi bay.
Merveciğim al.
Tamam, ben aldım. Ama öne almana gerek yok. Sığıyorum.
Ya şov yapma zayıfım mayıfım diye.
Zayıfım. Ama annem kadar değil. <laughs>
Dedemlere geldik.
Evet, dedeye ziyarete geldik. Sizi buraya bırakıyorum. Bayağı aşkım. Vlog kameramı gördüm.
Tamam. Daha çok seveceğim bizi sen. Tamam mı? <laughs> Sana daha iyi bakacağım. Onun izin vermediği her şeyi yaparız. Ben sevilen dede olacağım.
Ya sen şu an çok mutlusun değil mi?
Evet, ben çok mutluyum.
Oğlum gidiyor musun ya?
Evet, hadi koş. Hadi onlara bay bay. Hadi.
Bir de ıslak mendil var mı?
Var.
Var, niye?
Bir ver ayaklarını bir sileyim.
Aa.
Bir şey olmaz ya.
Oğlum yok, dışarıdan biz zaten bir tur dolaştırırız şeye gidince.
Şu sende dursun.
Yok, ön ayaklarını sileyim
Sileriz sonra.
Ağzı akarsa temiz.
çünkü kaldıracak ön ayaklarını sen giderken.
Tamam, kaldırsın.
Sen böyle bize doğru çevirebilir misin onu? Kanka bir tutsana.
Dön.
Vegas buraya bak, gel. Gel dön. Dön, götünü çevir. Götünü.
Sığmıyorum buraya.
Sığıyor ama şimdi oraya doğru değil bana doğru dönmesi lazım aslında.
Vegas dön bu tarafa.
Ama çıkmaz bence.
Vegas.
Dilara tutar onu.
Ya bir şey olmaz zaten, o hayvan sizin arabanın önü gibi değil bu.
Ne?
Hareket edecek yeri yok.
Yoksa arkaya geçeceğim onunla.
Ama bak birazdan şöyle yapacak. Birazdan bu ayaklarıyla bak ıslak hep.
Yok.
Ayakları da çamursa üstüne atlayacak.
Ya bir şey olmaz, deri bu, bir şey olmaz. Benden de bir şey olmaz.
Ha tamam.
Duşa şeye gireceğim.
Tamam hayatım ya.
Ya çok tatlı oldunuz ya.
Pıs pıs yapacağız.
Nereye ya? Gidiyor musun?
Ya gidiyoruz ya. Gidiyoruz, bize gideceğiz bize.
Şöyle buraya doğru uzanacak, tamam mı? Sen de azıcık camı açarsın.
Tamam, ben onu biraz camı aralarım.
Zaten cam hizasında çok iyi.
Zaten orada şey var.
O
Ya
Kafası.
uzanması.
Güzelim.
bu bebeğim ya.
Uzanmasına gerek yok, evet.
Oh, görüşürüz.
Hiç özlemeyeceksin değil mi onları? Evet, bak değişik bir yer burası.
Kankam görüşürüz.
Bunlar neymiş bunlar?
Dikkatli gidin. Gidince arayın.
Ha?
Tamam.
Hadi.
Hadi
Aşkım.
Zaten sizi arar.
öpüyoruz.
Vedalaşmak <laughs> dur. Bize emanet, hiçbir şey olmayacak ona.
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Asla Vegas'ın umurunda değiliz. Asla. Böyle bir şey olamaz.
Resmen terk etti bizi ya.
Evet. Şimdi arkadaşlarımız var. Aslında Dilara ile Gökberk Ümit'in lise arkadaşları. Benden bir yaş büyükler. Ümit'in dönemindeler yani. Tabii biz evlendikten sonra samimi olduk. Onlar da evliler ve inanılmaz tatlılar. Ben Dilara'yı da Gökberk'i de çok severim. Zaten çok sık görüşüyoruz biz dördümüz. O yüzden yani aslında en best kankilerimiz gerçekten.
Arkadaşlarımızdan biri.
Şimdi onlar da kalacak. Çünkü onlar da bir köpek sahiplenmek istiyorlar. O yüzden şimdi deneyecekler Vegas'la. Ve Vegas zaten çok uyumlu. Onlara da çok alışık. O yüzden bakalım bir iki gün deneyecekler.
Moralim bozuldu.
Bozulmasın moralin. Niye bozuluyor moralin? Bakalım neler yaşayacaklar. Çok merak ediyorum. Öyle yani. Orada kalacak evde. Bahçede de kalmayacak. Direkt onlarla evde kalacak. Bakalım. Zaten Vegas biliyorsunuz eve böyle çişini yapan falan bir köpek değil. O yüzden yani çok basit olacak onlar için bence. Ama tabii alışık olmadıkları için biraz zor gelebilir.
Evet, benim çocuğum gayet tatlı.
Ya Size yani tabii ben bu akşam bu videoyu kapatırım ama bir sonraki günlerde falan vlog çekersem gösteririm. Şimdi biz yola çıkıyoruz. Saatler kaç?
Saat şu an 21:23.
9.30. 21.23. Sapanca'ya doğru yola çıkıyoruz. Bir saat sonra bizimkilerin evinde oluruz. Bayramlaşma falan filan. Ondan sonra birazcık yemek yeriz diye düşünüyorum bir şeyler. Sonra yatış, akşam annemle kahvaltıya kalkarız. İşte annemlerle falan filan. Öyle yani. Öpüyorum sizi. Birazcık yolculuğumuzda müzik dinleyelim.
Evet, severiz.
Evet. Tatlı krizine girdim birazcık. Ya o kadar da baklava yedik ha.
Yemekten önce de yemeseydim. Eyvallah.
Ya o kadar baklavanın üstüne bir de bu tatlıyı yiyor olmam benim ne kadar ayılığımı gösteriyor.
Evet ya, sen bu ara aşırı şey falan. Bana da versene bari.
Hem bana hakaret edip hem de böyle yapamazsın.
Bana da ver.
Yürü git.
Ben burada köpek ezmiştim, hatırlıyor musun?
Köpek ezmedin, çarptın.
Evet.
Ezmek ne? Ama sonra veterinere götürdük. Hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yok.
Allah'tan. Olayları abartma şeklim tam olarak Ümit ya.
Ama çok korkmuştum ya.
Evet.
Şimdi Sapanca'ya geldik.
Evet arkadaşlar.
Sapanca'ya ben 7-8 sene önce de geliyordum. Değil mi?
Evet.
Böyle aşırı huzurlu, sakin, kimsecikler yok. Dağlarda evler yok, yemyeşil, orman falan böyle. Bir tane araba yoktu yani böyle. 3-5 tane market, 2 tane kafe vardı. Çok keyifliydi buralar. Şimdi çok dolmuş ya. Her yer İstanbul gibi olmuş burada yani.
Evet, çok fena olmuş. Ya bir şey söyleyeceğim. Çubuğu bitti, Nutella'sı kaldı. Nasıl yiyeceğim onu?
Nutella'yı şöyle yiyeceğim bak.
Sıyırmam lazım çubukla. Daha fazla.
Vegas.
Şunların içine daha fazla çubuk koyun ya.
Vegas da böyle yiyor.
Yetmiyor ki dilim.
E parmağınla sıyır yala.
Saçmalama.
Niye, ne var ha?
Saçmalama. Size birazcık burayı çekeyim. Bakın bu yolu biliyorsunuzdur. Klasik Kırkpınar'da.
Bağdat Caddesi.
Evet, buranın adı Bağdat Caddesi bu arada. Çok güzel yerler açılmış. Bayağı beğendim ama işte bu yol bomboştu. Hiç araba yoktu. Şimdi her yerine araba park ediyorlar. Kamera bugün biraz daha iyi değil mi şimdi?
Bir de polisler
Şimdi bizim siteye doğru gidiyoruz. Çok güzel ya. Sabah çekeceğim size buraları. Çok huzurlu bir yer. Ama yani şu arabalar
artık huzur muzur kalmamış burada da.
kalmamış gerçekten.
Gece buraya kaçıp benim kokoreç yemem yok.
<laughs> Kokoreççi var. İyi, buralara araba park etmiyorlar. Burası da bizim sitenin yolu. Geldik. Geldik. Tanıdı mı ki?
Tanımadı ama benim her yere bir girişim vardır, bir de çıkışım.
Yani. <laughs>
İşte öyle, o kadar.
Ya saçma bir insan ya.
Başka da bir şey yok.
Saçmalık. Bakın şimdi gidiyoruz. Aa, Fatoş teyzenin de mor salkımı açmamış. Demek ki benimkinin de açabilme şansı var hala.
Zaten öyle dedi şey.
Ne dedi?
Açacak dedi ama geç açacak dedi. Çünkü dondan dolayı dedi bazıları.
Fatoş teyzenin mor salkımını biliyorsunuz, ne kadar çok sevdiğimi, önünde fotoğraf çekildiğimi. Neyse geldik arkadaşlar. Ve geldik çok sevdiğiniz odaya. Bu odayı ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Aynı bıraktığınız gibi hiçbir değişiklik yok. Korona zamanındaki gibi. Bütün pandemi dönemini burada geçirdik biliyorsunuz ki. Şimdi annem şöyle bize yorgan ve yastık kılıfları verdi. Bu böyle nevresimi olmayan yorganlardan direkt makine yıkıyor bunları. Annemin de makinesi böyle büyük tip olduğu için yorgan atabiliyorsunuz ve yıkayabiliyorsunuz. Çok iyi değil mi? Artık bu nevresim değiştirme olayları tamamen bitti. Bence çok büyük bir icat yani bu. Müthiş. <sighs> Bavulumuzu açtık. Birazcık Ümit böyle kıyafetleri dağıtmış. Şimdi şu dolabın içerisine falan böyle birazcık yerleştiririm ben, koyarım. Ya çoraplarım var ya. Çok saçma. Neyse buralara nevresim varmış burada da. Birazcık buralara yerleştiririm onları, biraz toparlarım. Ümit'in banyoda. Ondan sonra da pijamayı giyer ve uyuruz. Yarın sabah artık kalkmış şey yaparız. Kalkıp böyle güzel bir kahvaltı, anne kahvaltısı ederiz. Bugün sabah bir tane annemizle kahvaltı ettik. Şimdi yarın sabah diğerinde kahvaltı edeceğiz. Çok şanslıyız bence ya. Gerçekten çok şanslıyız. Bir de annem şöyle bir çiçek ekmiş buraya. O kadar güzel ki. Sabah size onu göstereceğim. Durun. Baksanıza kaktüse. Gözükmüyor. Bakın kaktüs ama kocaman yani. Sabah göstereceğim. Kapatıyorum. Kapadım aşkım. Yani ama yani yavaştan da çık birazcık.
Niye?
Ben de kullanabileyim çünkü
Bitince çıkacağım.
ben bu erkeklerin tuvalette bir saat üzeri oturmalarını anlamıyorum ya. Anlamıyorum. Çıldıracağım. Neyse pijamamı giyeyim arkadaşlar. Yarın sabah görüşürüz tontonlarım. Belki yüzümü temizlerken yine kamerayı açarım. Hazırlandık. Köye gidiyoruz. Bu arada sabah kahvaltıyı çekemedim size. Çünkü ayılamamıştım ve direkt kalktık ve kahvaltı ettik. Sonra birazcık sohbet, muhabbet falan filan. Şimdi köye gidiyoruz. Anneannemlere.
Ya burası da köy gibi, orası da köy yani.
Bence burası köy gibi değil. Ama orası tam köy. Şimdi oraya gidiyoruz. Aa, şu benim çiçeklerimi çeksene Ömüş. Sabah gösterecektim. Çok iyi değil mi?
Ne ki bu?
Ne?
Ne ki bu?
Kaktüs bizim o küçükler.
Çok güzel.
Öyle olacak.
Burada ortam fena. Böyle huzur var, rahatlık var.
Beni de
Mutluluk var, huzur var, rahatlık var, mutlu, huzur. Ay ne oldu orana?
pislenmiş.
Yazık.
Rahat bir şeyler giydim.
Evet, çok tatlı olmuşsun.
Pantolonum çok iyi değil mi?
Evet, nereden aldın bu?
Linkini ekle link.
Neydi bu tarz şeylerin adı?
Kargo.
Kargo pantolonları.
Evet.
Çok tatlısın. Tam bir bayram şekeri gibi olmuşsun. Ne yaptın öyle?
Gidiyorum böyle.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet. Aa bak oradaki dağlara da ev yapmışlar.
Dağlara geldik, yoktunuz. Heval.
Hazırlandım. Birazcık şuraları dağıttım. Ama hazırlandım.
Oğlum ya, bir diş fırçaladım.
Iy.
Çabuk getir bir şey.
Iy, üstüne diş macunu dökmüş. Beceriksiz. Islak mendilim. Beceriksiz çocuk. Al John John.
Seni. Seni. Seni.
Yani var ya kırklan. Sen köpek mi sevdin? Niye üstünde tüyler var senin?
Bizim Vegas'ımız var ya.
Vegas'a söyleyeceğim seni. Vigo'ya söyleyeceğim. Ya ve Sapanca'ya geldik. Bavulumuzdaki eşyaların içinden Tonton'un tüyleri çıkıyor ya. İşte böyle bir şey. Böyle bir şey bu. Şu ışığı kapatayım. Tamam hadi gidelim. Zaten çok geç kaldık. Ben aşağı iniyorum.
Tamam, geliyorum ben de.
Aa, size yedek batarya alayım. Okey. Montumuzu alalım. Ceketimi. Şunu aldım. Goodbye.
O Sakarya'da olduklarını bildiği için.
Anne ruj mu sürüyorsun?
Yok be bu. Kız beni çekme.
Anne mor salkımlara bak.
Şuradan.
Gerçekten ağlayacağım artık ya. Neden seni çekmeyeyim?
Hiç böyle duruş lan.
Ruj lan. Anne, iki annemle de çekerim. Çok iyi. Kayırmak olmaz.
Ben kabul eder mi dedim Merve Hanım. Ben dedim eder dedim.
Ederim tabii ki. Annemin artık telif hakları bende.
Tamam.
Kabul ederim.
Tövbe tövbe.
Köye geldik. Anneannemlere.
Ana bu kim?
Bu kim anne?
Turgay dayım herhalde.
Turgay.
Dün Yaser'deydi bu araba.
Geldik. Anneannemin malikanesi.
Bu mu acaba sakat arabası?
Anne bu yeni köpek mi? Bu kim bu?
He he he, arsız alet.
<laughs> Seni bilinçlesinler de.
Bak bu aloe vera işte. Uçuk çıkarken sürdün mü hemen gidiyor.
Tamam. Tamam.
Aldırdık internetten.
<laughs> Ya çok yazık, çok tatlı. Sizi yerim. Anne karga yani, biliyorum ben. Bak bu pamuğun çocuğu. Pamuk bu, tüylü.
Hani nerede karga ölmüş?
Bak orada. Orayı netleştir.
Arkada.
Şurada karga ölmüş.
Cevap gelmedi.
Gördün mü? Ölmüş.
Geldi ön cama. Ben de aldım üstünden.
Bir de elim kadar, elim kadar, fare kadardı ya. <laughs>
<laughs> Gelmiş arabanın içine. <laughs> Çıktın mı sen?
Fare kadardı.
Ne o?
Böcek.
İyi, hadi bakalım. Görüşürüz yani. O böcek bizden geliyor.
O böcek nereden girdi ya?
Böyle bir şey olmaz. Anne o senin üstün buradan doğru atladı çünkü. Ben gördüm onu. Atladı buraya, ben dedim
O zaman o senden kaçarken bana yapıştı.
sana yapıştı, ben şok oldum.
Doğru.
Ümit ama arabayı terk edip inecektin ya.
Olabilir ben çünkü senin önündeydim.
Bu nasıl sarstın arabayı?
Bana yapıştı kaldı.
Bir böcek için ölecektik burada.
Merve yumruğum kadardı. Bu kadardı.
E ne olmuş? Orada oturuyor.
Yok uçarsa
Uçsun bu böcek ısırır mı? Uçuyor, ne var?
of.
Gir.
Ya kemerini çıkartıp arabadan inmek ne? Ne yapacaktık biz annemle? Bir böcek için.
Ben bilmem artık.
Tamam ben attım. Ben elimle de alıp atarım.
Sen nasıl tuttun onu?
Cırcırdan ısırmıyor ki cırcır.
Isırmaz da zaten ısırır diye değil.
Allah Allah.
Ona cırcır da diyorlar, tostos da diyorlar. Ne acaba gerçek adı?
Tostos mu tostos mu neyse.
Tostos.
İkisi de uyuyor ona.
Dozdoz pardon.
Hem tostos hem cırcır.
Dozdoz mu?
Cırcır böceği cır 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 yapar onlar gece.
Ha o değil o. Evet o değil, cırcır değil. Bu dozdoz mu tostos mu öyle bir şey.
İşte tostos bu cırcır yapıyor.
İşte saça yapışıyor bunlar.
İşte
Kesin sizin ikinizden birine yapıştı.
Evet evet. Bana yapışmadı.
bu ne oluyor biliyor musun? Zamanla, ay zamanla diyorum, gece yarısı mesela konuyor ya ağaçlara.
He.
Orada başlıyor ötmeye. Cır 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 cır.
He. Iy.
Çam ağaçlarının olduğu yerde olur daha çok.
Sen dün demişsin ya böcek var diye evde.
He.
Ben uyuyamadım. <laughs>
Yok böyle böcek yok.
<laughs>
Öyle temizledik canım hep.
Anne görüyorsun değil mi neler çekiyorum.
Böcek dediğim bizim şey, o odayın camını açtım ya, orada bir tane şey var bu ara, osuruk böceği. O vardı, aldık attık.
<laughs> Detay verme.
Bugün ne oldu? Dışarı şeye, içerideki odaya gittim. Merve camı açtım sizin şeyi.
He.
Bu evdeki camı açtım.
Hı hı.
Sineklik var ya, sinekliği bir açtım. 4 tane osuruk böceği düştü önüme.
İşte osuruk böceğinin zamanı şimdi. Hep camlara içeri girmeye çalışıyor.
Nasıl kaçacağımı şaşırdım.
Dışarı çamaşır asıyorsun ya mesela. Çamaşırların üstü hep osuruk böceği dolar.
Iy.
Silkeleyip alacaksın. Ya da dışarı içeri asacaksın.
Anne iğrenç kokarlar. İçeri az.
Aha.
Ayrıca makinen kurutuyor seni.
Ben asmıyorum. Ve anneanne. İpi asıyor ya.
He. Tamam.
O benim anne boynuma girseydi. <laughs>
Araba takla atardı kesin.
Kesin kesin üstünde fark etseydik.
Nedir?
Selam. Ben geldim. Bayram vlogunu çektik. Bayram vlogunu biraz geç yükleyeceğiz. Bunun için öncelikle özür dilerim. Dileriz. Vegas gel. Gel bakayım. Benim kuzum da yukarıda uyuyor. Çok yoruldu. Yani bu YouTube'a videoların geç gelmesinin belli sebepleri var. Kendi içimizde işlerimiz var. Tabii siz her şeyi yani göremiyorsunuz. Kendimize göre işlerimiz oluyor. O yüzden bazı sıkıntılardan dolayı böyle akışı oturtturamadık. Gel. Gel çocuğum gel. Gel buraya. Yani bu videoyu da sizin için ben editleyeceğim. Elimden geldiğince hızlı yapmaya çalışacağım ama geç olabilir yani. Kusura bakmayın o yüzden. Mervişime de kızmayın. O da elinden geleni yapmaya çalışıyor ama o kadar da kolay olmuyor yani. Bu videoyu da ben böyle kapatayım dedim. Vegas gelsene oğlum ya. Gel. Tipine bakın şunun ya şimdi. Ne oldu? Ne oldu kuzu? Gelecek mi yanıma? Gel. Heh, dombili. Yattı hemen. Anne nerede anne? Uyuyor mu? Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Merve sizin bütün yorumlarınızı tek tek okuyor. Attığınız DM'leri falan da. Merak etmeyin. Tabii ki hepsine cevap veremiyor ama bazılarına cevap veriyor. YouTube'a da attığınız yorumları okuyor. Kötü yorum yazmayın o yüzden benim karıma. Üzülüyor. Üzüldükçe video atamıyor falan. Böyle kısır döngüye giriyor. Değil mi? Oh. Mervişimi ben çok seviyorum. İyi ki var. Sen de iyi ki varsın ya. Sen de iyi ki varsın ya. Benim fransızım ya. Kameraya karşı da çok konuşamıyorum yani. Bizi izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Bu videoyu böyle ben kapatmak istedim. Şimdi editlemeye başlayacağım. Ama geç gelecek, bu geç gelmiş olacak video. Bayağı bir. O yüzden şimdiden herkesten çok özür dileriz. Yani yavaş yavaş yerine oturtmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın.